Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle E-Devlet'ten nasıl çocuklara bayram hediyesi, Kızılay'dan yardım şeyi nasıl alınır onu göstereceğim arkadaşlar. beş yüz lira veriyorlar bununla. Buraya E-Devlet yazıyoruz arkadaşlar. Evet, giriyoruz. Karşımıza böyle bir yer çıktı arkadaşlar. Ben burayı dolduracağım, gireceğim arkadaşlar. Kaydı. Evet arkadaşlar. O gösterdiğim şeyleri girdik ve önümüze böyle bir yer çıktı arkadaşlar. Buraya arama butonuna basınca açık kapı yazıyoruz arkadaşlar. Arıyor bizi. Üstte açık kapı başvurusu ve başvuru takibi İçişleri Bakanlığı yazıyor. Buna giriyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, girdik buraya. Burada yeni başvuru diyor. Yeni başvuruya giriyor. Karşımıza böyle bir yer çıkıyor. Üstte e, kimlik numarası falan istiyor. Onları kapattım arkadaşlar. Böyle bir yer çıkıyor. Adresimizi istiyor. İlimizi, ilçemizi istiyor. Buraları dolduruyoruz, geçiyoruz arkadaşlar. Ben doldurayım hemen. Evet arkadaşlar, doldurduk ve karşımıza hizmet başlığı bir şeyler diyor. Biz buraya giriyoruz. Diğerini tıklıyoruz arkadaşlar. Bakayım. Aynen, diğerini tıklıyoruz arkadaşlar. Burada seçin diyor. Galiba yanlış girdim. Bir dakika hemen. Evet arkadaşlar, diğeri değilmiş. Yanlış girmişim. Valilik hizmetlerine giriyoruz arkadaşlar. Hizmet alt başlığına ise diğerini yazıyoruz. Tam karıştırmışım arkadaşlar orayı. Buraya da açıklama kısmına ise çocuklara bayram hediyesi ve Kızılay yardım yazıyoruz arkadaşlar. Buraya ekleye giriyoruz. Hizmet başlığı diyor. Hizmet başlığına neydi bu? Yine aynı. Ha, şuna devam edeceğiz. Yanlış girmiş arkadaşlar. Direkt buna devam ete basıyoruz, alta gidip ekleye tıklamıyoruz arkadaşlar. Evet, buradan eğitim durumu, çalışma sektörü, başvuru konusu diye şeyler çıkıyor. Sonra devam ete basıyoruz arkadaşlar. Ben burayı dolduruyorum. Evet arkadaşlar, başvuru konusuna çocuklara bayram hediyesi, Kızılay yardımı aynı şekilde tekrar yazıyoruz. Devam ete basıyoruz.
Evet, birazcık yavaşlıyor. Kasma var. Herkes girmeye çalışıyor. Evet, böyle giriyoruz arkadaşlar. Güncellemeye gerek yok. Sonra başvura basınca başvuruyor. Bu kadar arkadaşlar. Teşekkürler. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Like atın, like atınız, yorum atınız arkadaşlar. Teşekkürler.